Bu yaşlı çift otobüse bindikten sonra beklenmedik bir şey oldu. Varış yerlerine ulaştıklarında yaşlı adam karısının onu takip edeceğini düşünerek otobüsten indi. Ama karısı inmedi çünkü Alzheimer hastasıydı ve her şeyi unutturuyordu. Otobüs gitti ve orada tek başına ve kafası karışmış bir şekilde kaldı. Adam karısını bulmak için etrafına bakındı. Kısa sürede onu kaybettiğini anladı. Ne kadar endişelendiğini görebiliyordunuz. Onu aramaya başladı. Her sokağı kontrol ediyordu. Ama ondan hiçbir iz yoktu. Kadın nerede olduğunu bilmeden rastgele bir durakta otobüsten indi. Sadece orada oturdu. Adam yardım istedi ama kendi başına onu aramayı bırakamadı. Saatlerce aradıktan sonra polisler onu buldu ve gerçekten iç ısıtan şey, adam fotoğrafını ve ev adresini kadının telefonuna koymuştu. Ona fotoğrafı gösterdiler ve kadın adamı hatırladı. Polisler onu adrese götürdü. Evinin kendisi olup olmadığını anlayamadı. Tek hatırlayabildiği kocasının adıydı. Ona seslendi. Orada olup olmadığını kontrol etti. Adam kapıya koştu ve onu güvende gördüğü için ne kadar minnettar olduğunu görebiliyordunuz. Eğer siz de sevdikleriniz için aynısını yaparsanız abone olun.